Merhaba sevgili arkadaşlar. Dergi 8 çarpanlara ayırma ders 320 ile karşınızdayız. Dünle beraber gitti ne kadar söz varsa düne ait. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım arkadaşlar. Mev yok, la yok, na yok. Yok, yok, yok olan bir şahıs arkadaşlar. Evet, devam edelim. X artı 3 bölü x eşittir 6 ise x küp artı 27 bölü x küp ifadesinin sonucu kaçtır? Sevgili arkadaşım, burada yine aynı formül. A artı B'nin küpü eşittir A küp artı 3AB, A artı B artı B küp. Hocam bu formülden gına geldi diyeceksiniz ama en çok unutulan formül de bu arkadaşlar. O yüzden yerine yazacağız. Şimdi A artı B x artı 3 bölü x. Arkadaşlar A yerine x küp, B yerine 3'ün küpü bölü x'in küpü yaptım. Artı 3 çarpı A x, B 3 bölü x çarpı x artı 3 bölü x. Bakın yerine yazdım. Yerine yazdıktan sonra tek tek 6 idi. 6'nın küpü eşittir x küp artı 3'ün küpü bölü x küp. Bu x'ler giderse 3 kere 3 9, 9 kere 6 54. Bu 54'ü öbür tarafa atarsam 216'dan 54 çıkartırsam 162 benim cevabım olur. X artı 2 bölü x eşittir 7 ise x küp artı 8 bölü x küp ifadesinin sonucu kaçtır denildiğinde yerine yerleştiriyorum. Bakın x artı 2 bölü x'in küpü x küp artı 2'nin küpü bölü x küp artı 3 çarpı x çarpı 2 bölü x, x artı 2 bölü x arkadaşlar. Formülde bize neydi? 7 verilmiş. Dikkat edelim. 7'nin küpünü alacağız. 7'nin küpü buna eşit. O zaman 3 çarpı x çarpı 2 bölü x, x'ler gider. 3 çarpı 2 çarpı 7. Dikkat edin 7 nereden geldiğine bakın. 7 kere 2 14, 14 çarpı 3 42. 42'yi buraya attığımda 343'ten 42 çıkarsa 301 kalır. Bu da benim cevabım olur. Aynı mantıkla yazılmış yine bir soru. X artı 4 bölü x eşittir 5. Unutmayın 5. X küp artı 64 bölü x küpü soruyor. Aynı şekilde formülde A artı B'nin küpü A küp 3AB A artı B artı B küp de yerine yerleştirirsem bu şekilde x artı 4 bölü x'in küpü x küp artı 4 bölü x'in küpü 3 çarpı x çarpı 4 bölü x x artı 4 bölü x sevgili arkadaşlar. Bu x'ler ne yapacak? Gidecek. Soruda ne vermişti bize? 5. 5'in küpü. 5'in küpü eşittir x küp artı 4'ün küpü bölü x küp. X'ler gider. 3 çarpı 4 çarpı 5 olur 60. 60'ı bu tarafa atarsam 125'ten 60 çıkar, cevabım 65 olur. 4x artı 5 bölü x eşittir 6 ise 6'ymış. X küp artı 25, 125 bölü x küp nedir? Sevgili arkadaşlar, yine ben küplerini alayım. Küplerini aldığımda formülüm bu. A artı B'nin küpü eşittir A küp artı B küp 3AB A artı B şeklinde yazdım.
Yazalım. 6'nın küpü eşittir x küp artı 5'in küpü bölü x küp artı 3 çarpı x çarpı 5 bölü x çarpı 6. Sevgili arkadaşlar, x'ler gitti. 3 kere 5 15, 15 ile 6 çarptım 90, 90'ı bu tarafa attığımda 216'dan 90 çıkarsa 126 kalır. 126 eşittir x küp artı 5'in küpü bölü x küp olur. Şimdi test 320'yi çözelim.